Mersin Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı meclis toplantısı ikinci birleşimini açıyorum. Sayın meclis üyeleri, bir önceki toplantının tutanak özeti tarafınıza gönderildi. Şimdi bir önceki toplantının tutanak özetini oylarına, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, değerli vatandaşlarım, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile on beş yirmi bir Mayıs Gençlik Haftası'nın coşkusunu ve heyecanını yaşıyoruz. Mersin'in ve ülkemizin her köşesinde yaşayan gençlerimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Bu anlamlı günlerde gençlerimizin enerjisini, coşkusunu paylaşmak için belediye olarak çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. on beş Mayıs'tan bu yana Özgecan Aslan Barış Meydanı'nda spor, müzik, dans gösterilerimiz devam ediyor. on sekiz Mayıs'ta Tarsus Belediye'mizle işbirliği halinde Tarsus Cumhuriyet Meydanı'nda saat yirmi otuzda Manuş Baba konseri gerçekleşecek. Aynı akşam Özgecan Aslan Meydanı'nda saat yirmi birde Mabel Matiz konseri gençlerimizi coşturacak. on dokuz Mayıs günü yine kentin farklı noktalarında D J performansları, dans, müzik ve sportif etkinlikleri göreceğiz. Marina yanındaki sahilde su sporları gösterilerimiz olacak. Gelincik Tepesi'nde yamaç, yamaç paraşütü, Macit Özcan Spor Tesislerinde on dokuz Mayıs futbol turnuvası düzenlenecek. Tüm gençlerimizi etkinliklerimize bekliyor. Bir kez daha bayramlarını kutluyorum. Mutali konusu bizim talep ettiğimiz otuz bir bin metrekare alan Orman Bakanlığı mülkiyetinden e, Maliye Hazinesi'ne tescil edildi. E, bizim hazineden e, tahsisi sorunu var. Onu bekliyoruz. Bunun müracaatını da biz e, iki bin yirmi üç yılının on beş Temmuz'unda yapmışız. Ve e, bu konuda da e, bir an önce tahsisin çıkması e, suretiyle e, oradaki yapacağımız çalışmaları başlatmak istiyoruz. Şu anda önümüzde duran temel sorun maliyeden e, tahsisinin gelmemiş olması. Yıl iki bin on altı D S İ protokol yapıyor. O zamanın belediyesiyle, Cumhur İttifakı'na mensup belediyesiyle Aradan sekiz yıl geçiyor. Ortada herhangi bir çalışma yok. Çünkü iki bin on dokuzda başka bir belediye başkanı geliyor. O Cumhur İttifakı'na mensup değil. Ben sadece olayın tarifini yapıyorum. Yorumunu size bırakıyorum. Ve bu konuyu defaatle gündeme getirdiğimi biliyorsunuz. Netice itibariyle D S ile yaptığımız karşılıklı mütabakatta o protokola uyulmayacağını ama yeni bir anlaşma yapılabileceğini bize anlattılar. Biz de şöyle bir mütabakata vardık. İsale hattını D S E yapsın, varsın Mersin Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi de arıtmasını yapsın. D S İ ihalesine çıktı. Sanıyorum inşaatı da başladı ya da eli kulağında. Biz de oraya arıtmanın bize maliyeti seksen milyon avro. Bunun yaklaşık olarak yarısından fazlasını, kırk altı milyon avroluk kısmını hibe olarak, hibe olarak temin ettik. Biz de ihale hazırlıklarını tamamladık. Kısa süre sonra da biz de oranın inşaatına başlayacağız ve ondan sonra bitimine mukabil oradan cazibeyle Mersin'e, merkeze içme suyu vereceğiz. Bu da bizim maliyetlerimizi düş- düşürecek. Taleplerimiz gerçekten Mersin'in yararına ise geciktirilmez. Siz de şikayetten kurtulursunuz. Vatandaşım da eziyetten kurtulur. Biz de oraya hizmet yapmanın onurunu, gururunu yaşarız. Sizlerin de yardımınıza ihtiyacımız var. Cumhur İttifakı grubu olarak. Tekrar söylüyorum. Mersin'in yararına olan konularda lütfen bürokrasiden siz de takip edin ki burada şikayet gerekçeniz ortadan kalksın. Yaptığımız fiyat belirlemeleri tamamen kanun ve yönetmelikler çerçevesindedir. Bunun üzerine ne bir şey koyabiliriz, ne eksiltebiliriz. Doğal olarak da e, yasal çerçevede su fiyatlarımızı belirliyoruz. E, söylediğim gibi e, su fiyatlarındaki yükseklik şikayeti belli bir süre sonra zaten e, önümüzdeki süreçteki gelişmelerle ortadan kalkacak. Şimdi genel anlamda bir şey söylemek istiyorum Mersin'le ilgili. Bizim derdimiz Mersin. Burada olma nedenimiz Mersin. Ben Mersin Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Siz Mersin Büyükşehir Belediyesi meclis üyesisiniz. Tabii ki hatırlatmama gerek yok. Ama söyleyeceklerimle bağlantılı olarak Biz kendi yağımızla kavrulan bir memleket olmamalıyız. Bizim yağımızla ülke hazinesi kavrulabiliyor, yararlanabiliyorsa o ülke hazinesinin aynı derecede, yani Mersin'in ülke hazinesine sağladığı katkı düzeyinde de bize hizmet gelmesi lazım. Daha da net söyleyeyim. Mersin, Türkiye hazinesine eğer ilk yedide katkı sunuyorsa topladığı vergiyle, aldığı merkezi hükümetten aldığı hizmetlerle ilk yedide olması lazım. Öyle yirminci, yirmi beşinci sıralarda değil. Bu söylediğim siyasetten ari, partilerden ari, hepimizin ortak kaygısı, ortak talebi olmalı. Hani Mersin'e daha fazlasını istememek gibi bir çarpık düşünce içerisinde olabilir miyiz? Mersin Büyükşehir Başkanı ya da meclis üyeleri olarak. Bu konunun da sık sık sayın milletvekillerimiz tarafından parlamentoda dile getirilmesini arzu ederiz biz. Daha fazla yatırım olsun. Eğer Karadeniz'de deniz doldurulup havaalanı yapıyorsan, e Çukurova Havaalanı'nda artık bitir demelisin. Her yere baraj yapıyorsan, Pamukluk Barajı'nı daha önce söz verdiğin gibi üç üç iki bin on üçte su tutmaya başlatacaktın. iki bin yirmi dörtteyiz. O barajın açılış tarihi üç üç iki bin on üçtü. Ben parlamentodaydım. Yani bize hizmet gecikmesin. Bize hizmet gecikti mi halkın cebinden maliyet olarak çıkıyor. Mersin'in geri kalmışlığı olarak çıkıyor. Hangi memleket istemez uluslararası havaalanı olsun? Keşke daha önce olsaydı. Günde elli yolcunun inmediği yerlere şu kadar milyon dolarlar harcayacağımıza on bir senedir yapmıyoruz. Neden? E kaynak bütçede ayrılan pay düşük. Biz Mersin'i, biz hükümeti eleştirmiyoruz. Mersin, Mersin için eleştiriyoruz. Mersin'in hakkını istiyoruz. Mersin'e daha fazla yatırım, daha fazla yol, bir an önce otoyolun yapılması lazım. Bunları dile getirmeliyiz. Bunlardan çekinmemeliyiz. İkinci bölgeden gelen meclis üyelerimize buradan sesleniyorum özellikle. Bir ay sonra T C'den öte geçmek, batıya geçmek işkence olacak. Bunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Hep beraber sesimizi yükseltelim de otoyolu bitirelim. Siz de bana sesinizi yükseltin. Mutalini isteyin. Aydıncık'ta yol isteyin. Toroslar'da grup yolları neden bakımsız deyin, bir şey deyin. Hiçbir lafım yok. Ama Mersin'in menfaatine olan konularda lütfen ortaklaşalım. Sesimiz tek çıksın. Bakın bundan netice alacağız.
Mut ilçesinde yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde düzenlenecek olan geleneksel altmış ikinci Mut Karacaoğlan Kayısı Kültür ve Sanat Festivali için Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'nın bütçesinde bir milyon T L maddi destek verilmesinin, ayrıca diğer ilçe belediyelerimizin yapılacakları festivallere ilişkin talep olması halinde yılda bir defaya mahsus olmak üzere aynı şekilde bir milyon T L destek sağlanmasının kabulüne komisyonumuz tarafından oy birliğiyle karar verilmiştir.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.